Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, eski videolarımıza bakıyoruz. beş geldi. Ve bu sefer hiç tanımadığınız rastgele random bir kişi geldi.
Ben.
<laughs> Ben üstünlük belirtisi. Oğlum Ali'ye çok benziyorsun oğlum sen ya. Ali'ye acayip benziyorsun.
Aa şu güzel mi lan?
Evet Kuzey. İlk videom bu. Sayılır tabi, atmadığım ilk videolarım da vardı. Neyse hiç uzatmadan hadi başlayalım. Şimdi buradan hangisini izlemedik? Bunu hiç izlememişizdir, o kadar eminim ki. Neymiş? Tövbe.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle karışık yapıyoruz. Tek bir şey yapmıyoruz. Karışık.
Karışık.
Hızlı olmamız lazım. Çok az çok az vaktim var.
Sesini aç ya biraz.
Evet. Evet. Tamam, burayı. Abone olmayı unutmayın bu arada.
Abone
Sen bunu hangisinde yapmıştın? İlk zeka mi? Dandik herhalde.
En dandiği. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Korkan var mı?
Rüzgar evrim değiştirmesin bu arada.
Yok mu?
Örümcek adam. <laughs>
Yok mu?
<clears throat> Yok.
Tamam. Evet. Bak.
Çözmüyorlar. Çöz.
Aga be.
Onunla çözebiliyor muydun?
Tuşunu çıkartıp tekrar takıyordum. Al boz bunu. Hatta insanın gözünün önüne boz.
Boş ver.
Bu değil.
Öylesine mi yapıyoruz?
Kamera burada bak. Bu kamera, tamam mı?
Evet.
Ben kutuya bakıyorum şu an.
Ne dedi lan?
Evet. Evet. O an geliyor.
Oğlum bu ne?
Yoruldum. <laughs> Başka bir videomda şu vardı.
Dur dur ben dayanamayacağım.
Bu arada abone olmayı unutmayın.
Çok korktum.
Görüşürüz. Bay bay. Şaka yaptım.
on yedi saniye boyunca görüşürüz diyor.
Daha bir dakika var. O bir dakikayı.
Ben hala uğraşıyorum. <laughs>
Ben çözeyim artık.
Al.
Vere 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 vere.
Aga be Rüzgar. <laughs> Kaydım.
Kaysana biraz. Bu ne, ben niye? Oğlum bunlar e, eskiden çektiğim şeyler çocukça veletçe olduğu için bana da veletçe şeyler çıkıyor.
Aga be.
Sıradakine ne?
Ana şey özgürlü olan mı?
Hı hı. İki tane video atıyorum ben farkında olmadan. Kutu oyunu ve pizza. Kutu oyunu ve pizza.
Kutu oynamaya girmeyelim ya.
Oğlum bu ne? sekiz dakika.
Oyununu gör, oynayacağız. Bakın. Bak burada.
Al işte.
Sen Salih'e abone oldun mu Salih'in kanalına?
Lütfen abone olun. Ne olur. Ne olur abone olun. Yoksa
Üşendim. Oğlum bu ne, internette bir şey oldu lan.
bilirsiniz. Evet, bu canavar sizi yer.
Arkadaki güzelmiş o.
Kafası da taş gibi baksana. <laughs> Bu bak taş, Minecraft'ta taş kırma sesi.
Lan Hamza'ya benziyor.
Eski usulüm. E, eski usulüm. Lan ödüm. Şu kanala bir baksanıza.
Hem de sesi var. Et kız olan.
Baksanıza. Kutu yapmış.
Baksanıza.
Lan şeydeki, şeydeyken mi bu babaannem?
Evet, başlayalım. Şimdi siz geçin. Tamam. Şimdi hadi hadi geçin.
Ha o oynuyorlar. Oğlum onu nerede?
Bu sefer gidiyorum hadi. Bakın. Sol el sarıya.
Ne yazıyor da?
Sol el sarıya. Sol el sarıya.
Bir saniye.
Sol el, sol el.
Tamam. Herkes sol el sarıda mı?
Evet.
Bir el olacak.
Evet.
Yok da.
Ne?
Sağ el pembeye.
Sağ el pembe. Şu an kolay gidiyor. <laughs> Bu ne ya?
Evet, şu an kolay gidiyor.
Ee, kuzey kuzey göze değil ama. Bak. Arkada habere çık.
Sol el pembeye. Bakın sol el pembeye. Karışacaksınız, yine makarna olacaksınız. Bak arkadaşlar, bu oyunun sonu çok değişik oluyor.
Makarna. Allah Allah.
Sol ayak sarıya.
Arkadaşlar bu birazcık deliymiş.
Sol ayak sarıya.
Özgür'ün ayağı.
<laughs>
Peki ya. Şu.
Birazcık.
Tövbe tövbe.
Sarıya.
Peki peki. Peki peki.
Özgür kaybettin.
Ne oldu?
Çıktı.
Çıktı mı ya?
Evet. Hadi en baştan başlıyoruz.
Oğlum insanlar nasıl sıkılıyor?
Bu makarna oldunuz.
Dört görüntülenme nasıl? O dört görüntülenme kesin ben dört kere izlemişimdir bunu.
Yok, yer değişiklik olmasın.
Ama insanlar bunu sıkılmadan etmeden asla. Bir dakika.
Harbi onu neden tekrar izletiyor?
Harbi bir dakika dur.
Elimi yaktım.
Aha, aha, aha tamam, en sevdiğim video. En sevdiğim video. Her video her video izlerim bunu.
Sa
Ya internette başlayacağım şimdi.
Sen hala zeka küpüyle oynuyorsun.
Evet.
Donuma yedim ya. <laughs>
Bu da
Babanın donu.
bunlar da kendim.
Oğlum kendi donu da çok şey la.
Özgür görünüyor mu?
Ne görünüyor mu? Dur yapma.
Aa.
Şipiri top.
Oğlum şey açayım mı? Ben açayım mı?
Ne lan ne? Ya dur oğlum.
Lütfen sonra.
Ne gerek var?
Ana kaç saniye lan bu?
Sekiz.
Saniye mi dakika mı?
Sana ne kanka? Ne?
Beş ay önce.
<laughs> Burada da bakıyoruz. Hatta bir dakika dur. Ali'yi sana göstereyim mi ben? Ali.
Ali?
Ali sana dediğim sen bak.
Hepinize selam arkadaşlar.
Bu.
Bugün sizlerle birlikte eski videolarıma bakıyorum.
Benzemiyor mu?
dört geldi. dört müydü üç müydü öyle bir şeydi.
Benzemiyor mu?
Ve bugün yeni bir konumuz daha var.
Bekle.
Ne Silah.
Benzemiyor mu?
Evet.
elli beş görüntülü o.
Benziyormuş.
Bayağı benziyor.
Daha ke... <laughs> Hala kafası öyle mi?
Evet. <laughs> Sen
Farkında mısın? Videoda değil. Oğlum en son dördü çekmişsin. Beş burada. Beş benle oldu.
evet, beşindeyiz şu an. Beş tane. Küçük şeylere bakıyoruz. Aa, bu seri. Aga be.
Basayım mı?
<laughs> Aga be. Eskiden yap ilk serim bu. Yaptığımız ilk seri bu.
İlk çektiğiniz.
İlk seri. Seri lan seri.
He.
Küçük şeylere bakıyoruz. üç. Ve şu an üç dakikamız var. Bulduk, evet bulduk. Şurada.
Sen burada neyle çekiyordun?
Zortingen, Zortingen, Zortingen. Evet.
He.
<laughs> Tablet.
Oha.
Üstünlük belirsi.
Lan ne?
Aa, oğlum.
<clears throat>
Aşırı garip. Özgür ve Kuzey de burada bu arada.
Aşırı garip.
Baksanıza.
Oğlum bu evde gidip baksam bu video çıkar mı önüme?
Baksana Özgür. Göremiyorum sizden.
Benim izlediğim.
Baksana. Hayır ya.
Yıldız Gerçektaş kanalıma bakarken abone değil mi?
Bir saniye. Allah ekber.
Kanka bak.
Prize yakından bakacağım.
Allahu Ekber.
Wow. Bir saniye.
Eve gidince abone olurum.
Ben sorulaştırmadım.
Anneme de kendime gösteririm.
Yakınlaştırmadım.
Bye bye.
Türkçe konuş. Türkçe konuşmayı öğrenmem lazım.
Annen el salla.
Şu buna şu deliğe bakalım.
Anne. <laughs>
Lan,
Kara delik.
Kara delik.
Anneme selamlar.
kara delik.
Kara delik hiç Oha!
Oha.
Ne diyor şu an?
Oradan yılan çıkacak.
Ne diyor bu?
Tıs. <laughs>
Şu videoya bak. Video.
Bunu sen mi yapıyorsun?
Evet, ben yapıyorum.
O zaman neden hiç hareket etmiyor?
Kendinle dalga geçiyorum bu arada.
Ediyor. Bir, bir, bir de rahat duramıyorum.
Bu ne lan?
Çünkü ellerim titriyor. <laughs> Yok artık. Ne oluyor lan? Şuraya bakalım.
Deprem oluyor.
Aynen.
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 Ne?
Bunu nasıl çekmeyi düşünüyorsun?
Boş ver lan. Şurada delik var.
Başla lan.
Neyse bu.
Ne oldu lan? Hayır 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 hayır. Hayır. Oğlum niye hep karşıma ben?
O değil de neden senin önüne o video çıkıyor?
Çünkü bak eskiden çektiğim videolar biraz şeydi. Ee, ben o zaman çünkü sürekli çocuk eve çocuklara uygun ayarlıyordum.
Oğlum. Ay. Ne yapıyorsun lan?
İlk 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 ilk, ilk buna bas. Konuşamadım. İlk yüklenenlere bas.
Şu.
Bu lan bu. Bas ona.
He, hop.
Aferin.
Hangisini açayım? Bu.
İstediğini.
Buna bakmışsın. Bu ne?
Arkadaşlar bugün sizinle ne yapıyoruz? Söyleyeyim mi?
Ne yapıyor?
Bugün sizin
Sorayım mı?
Ne oluyor lan? Oğlum.
işte başka bir şey var tabii, o yüklemişsek.
Eskiden de robotmuş la.
Evet.
Yüklemediysek yoktu.
Hala robot.
Yoktu.
Gir artık şuraya.
<clears throat> Şimdi <clears throat> bugün sizinle şey devam edeceğiz.
Ananı.
Heh. Ben diyorum niye girmiyor? Ters takıyorum.
Bu ne?
Bu ne?
Ayin yapıyoruz.
Körebe oynadık. Kedicilik oynadık. Evcilik oynadık. Sıra geldi göz kırpmamaya. Hmm, tam beş dakika.
Allah'ım
Gel. üç. Şeker de bize bakıyor.
Bizi izleyen var mı?
üç, iki, bir başladım.
İnşallah.
<clears throat>
Açılıyor. Göstereceğim size şimdi.
Bence ilk izleyen ben olacağım.
Gözün üstünde. Ben bakmıyorum diye öyle şey yapma.
<laughs>
Bir dakika arkadaşlar, ben ne gösterecektim ya?
Hmm.
Harbi ne gösterecek?
Ne gösterecek?
Ben hala kırpmadım. Ben de.
YouTube'a yükleyeceğim sıradaki videoyu özetleyeceğim.
Konuş konuşalım ki sıkılmasınlar. Evet.
Ananı evladım.
Burada sıkıcı var.
Dönme de ben de seni göreyim. <laughs>
Hadi istersen çık.
Çık ya direkt. Oo, şundan da kapatalım bir dakika.
Şöyle yapan sonra. İlk yüklenenlere tıkla.
Bir dakika.
O videoyu aradım. Hadi çıkar.
Alta nasıl iniyoruz? Aa, insene.
Bununla lan bununla.
He. Bu ne? <laughs>
Şey, aç aç onu aç onu aç ona.
Tamam.
Yukarı çık aynen bunu aç. Bunu. Açacağım açacağımız
Hangisinden çıkıyor?
Geçelim.
Ne?
Hangi, burada bundan hangisinden çıkıyor?
Evet arkadaşlar, bugün sizinle ne görsek çiziyoruz.
Tabii.
Aklımızdan ne geçerse.
Ha, çekiyorsun değil kanka.
Aklımızdan ne geçerse.
Bu şeyden, bundan nasıl çıkıyor burada?
Tamam. Mesela ben bir göz çizeyim. Siz de çizin.
Hangi tuşla?
Taktikle.
He, F tam ekrandan çıkıyorsun.
Mesela
I ile evet, buraya geliyorsun.
şöyle
Ha.
bir taktik.
Ah konuşamam. Bu ne alaka şimdi?
Çay mı içiyordun?
Evet.
Çay. <laughs>
Dursana bir.
Yapalım ben sana. Evet, şimdi bir tane daha çizelim.
Çok kötü ya bu.
Göz
Bir şey de belli olmuyor. Örümcek adam kıyafetini giymişim.
geçecek, geçecek, geçecek.
Oğlum.
dokuz dakika boyunca bunu çekmişim. İnsanlar sıkılmadan izle, izleyeceğini düşünüyordum.
Tabii bu
Nasıl çıkıyor o kadar merak ediyorum.
Bence sıkılacaklar bunu izleyince.
Bekle dur. Çok <laughs> süper oldu şüpheli. Oğlum çok komik.
E A E S T diye yazılıyor.
<laughs> Uzaylı.
Uzaylı. Uzaylı.
Tamam, şimdi kulaklarına geçelim. Hazır mıyız?
O kalem ne?
üç, iki, bir.
Çok gerçekçi oğlum.
O değil de sayıyı da mük sayıyorsun ha.
Kulak hazır. Şimdi diğerine.
Üç, iki, bir.
iki, bir.
Bir <laughs> Ara gaz.
Tamam, kulaklar hazır. Şimdi başka bir şey eksik mi sence?
Eksik mi sence?
Bence değil.
Bence.
Ne? Sırada ağzını boyayacağım.
Tabii ya.
Çok üzgünüm. iki, bir.
Azıcık daha sert davran, bu kırılacak ha.
Yok oğlum, bunda bir şey olmaz bak. Ben böyle bile vuruyorum.
Yeşil boyayacağım. Hazır mısın?
Bak dursana bir. Şu kalem kutuyu görüyor musun? Bak bir dakika.
Evet, o kalem kutu.
Arkadaşlar buradaki kalem kutu var ya.
Evet.
Aga. Bakın oradaki kalem kutu. İlk kalem kutun mu?
Aynen, ilk kalem kutum bu.
Tam ekrandan çıkıyor. Çıktım.
üç, iki, bir.
Bu ne ya?
Vay, çok güzel bir şey. Of of, bir dakika dur, geri sarsana dur. Mouse çeksene bir.
iki, hazır mıyız? üç. Nasıl?
<laughs> Bir dakika, bir dakika.
Ya bu ne? <laughs> Bir dakika dur dur, acildir acildir, dur bırak bırak bırak. <laughs> Bunlar baksana girmem lazım.
Ha, çok önemli şey. Aşırı önemli bir şey yaptım.
Çok güzel çekmişsin ha.
Çok önemli. Evet böyle daha. Ha, çok böyle.
Şuradaki çayın e, randomluğu peki. Bekle.
Nasıl?
Çok kötü.
Ha, çok önemli bir şey.
Şuradaki çayın randomluğu peki. Çaydanlığın randomluğu.
Aa, orada çaydanlık mı var?
Aşırı önemli bir şey yaptım. Çok önemli.
Sen nerede çektin bunu?
Evet böyle daha iyi.
<laughs> Salonda.
Salonda mı? Odanda çeksene.
Tersine bakayım.
Yok tam da yukarı.
Sen bir zaman sonra salona mı girdin?
Yani çoğu rastgele her, her yerde çekiyorum oğlum ben. Bak. Çikolatalı, yani Nutellalı ekmek yapmayı öğretiyorum diye bir tane videom bile var. Çok saçma.
Peki peki. Onu yapma. Onu açma. <laughs>
Bak bu bu sararleli ekmek.
Peki peki.
Kaç dakika sürdü lan?
Merhaba arkadaşlar. Bugün siz, bugün Rüzgar Çeliktaş size bir saraylı saraylı tarifi yapacak.
Tövbe tövbe.
<laughs> Abi çok olmadı. Evet ekmeğimizi bir keselim.
Ne kadar da
Bıçak. Çok küçük bu.
Çok kötü.
Bu da çok küçük.
Bu da çok.
Ha şimdi oldu.
O ne yapıyorsun?
Evet.
<laughs>
Çiftleştirin şöyle buradan keserek açıyorum.
Oğlum cennete gidiyor. Şuna bak.
Ekmek öldü. Diyoruz ne tarif yapacağımızı tahmin edin.
Gel. Sen çekerken yemek yiyorsun herhalde orada.
Abone olmazsanız masum çocuğu öldürürüm.
Lan.
Çabuk ab abone olun. Çabuk.
Hayır.
Artık şunu da kes ya. Tamam. Rol bitti.
Şeyde konuşamıyor ha.
Özgür.
Özgür
Tarifimiz,
Özgür hiç konuşamıyor.
konuşamıyor.
tarifimiz çok kolay.
Tamam çok çok çok. Hazar gibi konuşuyor.
<laughs> Yani sallet. Sallet ekmek.
Aldık.
Lan sakalım oldu.
Lan tövbe.
Bir saniye. Nice.
Ay ay ay.
Önce bir saniye. Hmm.
Hayır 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 hayır.
Rüzgarlı ekmek.
Ben birazdan giderim.
Kimse rastgele. <laughs>
Çekil. Ekmekle sürüyor.
Rüzgarlı ekmek.
Bir de ağzına sürüyor.
Herkes istemez ki.
Bu nasıl bir teknoloji?
Hadi.
Babamın telefonu çok
Tokuştur. Tokuştur kardeşim.
Çek.
Hayır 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 hayır.
Ha ha hayır.
Oh.
Şu, şunu açsana.
Ya o eski eski video değil ki o. Miyav hi hi hi. Normal buraya Mia yazacaktım da kendi kendine değiştirmiş o. Mia ya. Mia Mia adı Mia. Mi. Mi.
Ay tatlı. <laughs>
<laughs> Jumpscare.
Bunun shorts'u var mı? İlk yerinde.
Ha evet, short videolarına bakabiliriz. Ona bakmıştık da çok az baktık. Bak şarkılar yaptığım şarkılarla videolar. İlk şey yaptığım şarkılarla ya ne diyorum oğlum ben? Şarkılarla yaptığım ilk videolarım.
Tabii açılırsa internet yüzünden.
Şimdi bilgisayar zayıf. Ben bilgisayarın şeyi ama hem bilgisayar Lan burada şarkıda müzik çalıyor.
Şey.
Çekilsene bir.
Heh.
Bir dur. Şuradaki piyano göre bir dakika. Bakın şuradaki piyano var ya, o bizim eski piyano. Bak şu an kullandığım piyano. Ya normal çalmıyorum da çalıyormuş gibi yapıyorum. Evde babaannem gibi yani. Orada normali var da. Abi <laughs> burada şey var kullanmamız için. Çok, çok boş bir şey. Artık ne işimize yarayacak bilmiyorum ama bu diyor bu kadar şey.
Ben
Abi. Çarpılırım oğlum. Bak.
Göremedim seni, çirkin misin? E sen benlik değil misin? Görmeyeli çok değişmişsin.
İstemediğim.
Hala bir bok etmez misin? Partile bebek partile bu gece.
Eskiden herkes... Tamam. Hayvanlar var. Allah Allah. Aga be.
Küp çevirme. Yani normal küp çevirme.
Bak bu da eski bir şey, küpüm.
Bu şişman gibi.
Şişme sakın.
Koyacak sana tek çare benden olacak.
Bu adam nerede?
Gel gel güzelim, hiç acımayacak.
Yok.
Ağlarım sana derman olacak.
Adam
Derdine derman Spiderman da, derdine derman Spiderman koyacak.
Bak sondaki şey ya. Sondaki başa bak.
Severim zaten, yürüyorum taraftara,
Aa.
Ben bu figürü çok seviyordum.
arkamda alem. Koklamış gülü ve kurumuş zaten.
Gözlük.
Yokla bak, cevabı alacaksın aynen. Full arabada gaz pedal, oltayı attım yakaladı like
Şuradaki
O zaman.
kefal. Sana kötü gelen bana baba renk katar.
Değil mi yani?
Bakarım aleme label C beş fark atar.
Değil.
Severim.
Yasu Kuzey hala takıyor da. Rambo acayip Rambo.
Aa, benim.
Hayır hayır bak dur dur.
Beğenme var. <laughs>
Ya bu ne ya?
At gibi gider,
Ben eskiden bu şarkıyı takmıştım.
it gibi döner.
Ya yanlışlıkla geçtim. Sonunu göremedik.
At gibi gider,
Sonunu ne alaka?
it gibi döner.
Döner.
Senden tiksiniyorum.
Bileklik ne alaka?
Tükürdüğünü yalıyorsun yine bak at gibi.
Arkadaşlar biz perdeyi kapattık. Hava nasıl acı? Akşam oldu.
Neden abone olmuyorsun?
Mete bok. Mete bok. Bir dakika. Normalde bak bu video o çok eskiden kalma bir şey olduğu için, e, bilgisayar olduğu için online video çekemiyordu. Şimdi bu bilgisayar özelliği.
Bu ne ya?
Aa, burada.
Aga. Ana bu ne?
iPhone. iPhone.
Ayıp.
iPhone.
Aha.
Şuna bak. Şuna bak.
Oğlum aslan.
Şuna bak.
Ben de yaşıyorum.
Bunlar benim çocuklarım. Bunlar benim bebeklerim. Sarıya bayılıyorum, şuna bak.
Kaç izlendiğine baksana.
Kaç
Annesinin gülü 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 ısıracağım hepsini şimdi.
En çok izlenen ilk videom buydu bak galiba bu. Aynen.
Bunlar benim çocuklarım.
En çok izlenen ilk videom buydu. Normalde altı yüz üzerindeydi de dokuz yüz olmuş.
Bunlar benim bebeklerim.
Arkadaşlar hani e, artık MacBook'tan video çekeceğim dediğim aslında buydu.
Bize yakın görünüyor.
Al size MacBook. Al. Al. Ne bu?
Al ay.
MacBook Pro.
Aa, ay.
Al ne bu? Ne?
Hala çalışıyor mu? O zaman çalışıyor mu?
Mm-mm, yes, I can.
Burada.
Don't bring me down.
Oğlum bu şaka yazıyordu lan eskiden güzel tabii ki de.
But I'm feeling this one.
Zor. Ultra zor.
Down, down, don't bring me down.
Kolay burada.
Don't bring me down, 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 don't bring me.
Ultra zor şurada. İmkansız burada. Bak şurada. Alt köşede. Sağ
Bir
Mm-mm.
alt köşede.
dakika.
Sağ, sol alt köşede.
Tekrar göstersene ne? Bir dakika.
İmkansız bak şurada.
Mm-mm, yes, I can.
Sol alt köşede.
Don't bring me down.
Evet onu gördüm. İmkansız orada, zorlar bilen nerede?
Bak. Ultra zor burada.
Mm-mm, yes, I can. Don't bring me down.
Zor.
But I'm feeling this one.
Zor burada.
Down.
Kolay direkt orada zaten.
Evet. Kolay görün. Ama aga be bu eski mouse. Bir dakika.
Aga eski mouse.
Ya bu şurada patlıyor değil mi? Ne? Ne? Aga be.
Bu yüzden bir şarkı çalıyor.
Alo.
Kaç kişi izlemiş bunu?
Hey, what time is it?
Bilmiyorum. Ya anne. Ya.
Ay.
He. Bak aga be, bu akım çok fazla akım benim.
Hey, what time is it?
Uh, it's twelve thirty.
Aga be bu. Kaç izlenmiş lan? Yoha iki yüz kırk dokuz. kırk yedi.
Ben her.
otuz olduk lütfen. Ne arayayım? yirmi dört. iki yüz elli. <laughs>
Sen mi koydun onu şimdi?
Bu ne alaka lan? Ha, reklammış.
Bunu ben koymadım.
Snap back to reality. Oh, there goes gravity.
Ama otuz olmadan onun videosu çekmeye başlamıştım.
What you gonna say? Tell me that you love me. Lying to my
Oy!
Oy!
Çok fena oldu.
Of of of.
Bir dakika.
Bir dakika dursana bir.
Yap.
Bekle dur. Bak. Bu sefer beş çarpı beş versiyonu.
Oğlum.
Aga be.
I don't need no light
Korku filmi ne alaka? Bu arada korku filmi dediğiniz ne göstereyim size. Allah aşkına bir. Ne kadar sürüyor lan bu video? Oha, oha yirmi üç dakika olmuş. Neyse keserim ben. Çoğu yeri keserim zaten. Nerede o? Çok eski video. İlk yüklenenler. Bakın korku.
Çoğunu da ben görmüyorum ha. <laughs>
Bakın korku filmi dediğim şey şu bak. Nerede o? Evet. <laughs>
Orada ne olmuş?
Hadi. Nerede oğlum bu?
<laughs> Başörtüsü.
Faşurt. Dur burada mı? Hayır.
Nerede bu ya?
<clears throat> Lan oha. Bulamam, yanlış yere gittim.
Bazen her şeyi arıyorsun da tam burada buluyorsun ya.
Aha.
Çok kötü oluyor.
Rezalet bir şey. Bak buraları. Aynen tamam bir dakika. Nerede? Tam buradaydı. Tam buralarda bir yerdeydi eminim. Bu videoyu çal çalmıştım. <laughs> Ben niye söyledim bunu?
Korku. Oğlum yazması lazım korku filminde. Çık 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 çık
Abi ne yapıyorsun? <laughs>
çık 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 çık. Video arıyoruz ya.
Oğlum bu ne? Nerede lan bu video? Atmadım mı yoksa? Atmışımdır kesin atmadım. Ya neyse. E, video sonlandırırım artık. Bayağı uzun sürdü çünkü. Kanalıma abone olup like atmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.